Ya şimdi ya biraz
Fındık sezonu başlarken bize en çok e, tarım işçilerinden, fındık işçilerinden şu şikayetlerle geliş oluyor. E, fındık tozu alerjilerinde artış olabiliyor. Kollar, açık olan alanlarda, boyun bölgesi, yüz bölgesi, ayak bilekleri, el bilekleri ve kollarda e, kırmızı kaşıntılı kabarıklıklarla gelebiliyor. Fındık tozu alerjisi görüyoruz. E, onun dışında bazen e, o bitkilere bağlı egzamalarda görebiliyoruz. Yani o bitkinin yaprağıyla nasıl hani incir e, sütü temas ettiğinde orada bir kızarıklık yapar, iz bırakır. E, bu tarz fitoderm, e, fitoder, kontak dermatit dediğimiz e, ve güneşin temasıyla da tetiklenen e, alerjilerle gelebiliyor insanlar. E, yine kalabalık alanlarda e, da kalabildiği için işçiler ve çalışanlar e, bu dönemde yakın temasın artmasıyla e, uyuz vakalarında da e, artışlar olmaya başladı. Onları da görüyoruz. E, onun dışında e, yine fındık sezonunda açık alanda çalışıldığı için güneşin tetiklediği alerjilerle de gelebiliyor e, çalışanlar. E, bunları en çok görüyoruz. E, peki ne yapabilirler bunlar için? Şöyle, e, zaten aslında bu işin içinde olanlar dikkat ediyorlar ama yeni başlayanlar için uzun kollu kıyafetlerle çalışmak e, önemli. Temas e, olduğu müddetçe mesela fındık tozuna onu e, kıramıyoruz. Biz tedaviyle düzeltiyoruz ama burada önemli olan koruyucu e, mekanizmaları etkin hale getirebilmek. E, mümkün mertebe şapka takarak, uzun kollu kıyafetler kullanarak e, hem güneşten korumak hem de tozdan ve temastan korunmak e, önemli olacaktır. E, bir de kalabalık ortamlarda bu e, şeye dikkat etmek, bu dediğim gibi bu kaşınmayla kendini belli eden uyuz vakalarımız çok fazla e, arttı. Bunu da göz önüne almaları ve bu şikayetleri varsa bir an önce tedavi olmalarında fayda var. Hekime başvurmalarını, bize gelmelerini öneriyoruz.